Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bugün Nişantaşı'ndayım. Uzman doktor Duygu Mutlu'nun yanındayım. Hocam nasılsın?
Teşekkür ederim Ayça'm. Hoş geldin. Sen nasılsın?
Hoş bulduk. Ben de iyiyim. Hocamın Instagram'ına bir girin lütfen hemen. Şiddetle tavsiye ediyorum. Milyon milyon videoları var. Bilgi üstüne bilgi, bilgi üstüne bilgi. Benim de çok dikkatimi çeken bir konu oldu. Östrojen dominansı ve bende de bunun belirtileri olduğunu fazlasıyla fark ettim. Hocam nedir bu östrojen dominansı?
Östrojen bizim kadınların ana hormonu zaten artık hepimiz biliyoruz ama dominansı ne demek? İşte orada kafalar karışıyor ama semptomları şimdi sayacağım, herkes kendinden bir şey bulacak. Öncelikle adet öncesi hani o ruh halimizdeki değişiklikler, sinirlilik, yeme atakları, migren atakları, agresiflikler ya da içe kapanma, duygusal melankoli. Bunlar işte premenstrüal sendrom dediğimiz kısım zaten bu kaynaklı. Bunun dışında ara kanamalar, meme kistleri, yumurtalık kistleri, farklı farklı yine jinekolojik sıkıntılar da yaratabiliyor. Aslında çok da yaygın sanıldığından.
Hocam peki bunun yani bu belirtileri gerçekten sık sık yaşayan kadınlar var ve eşleri tarafından sana bir haller oldu, sen iyice delirdin gibi <laughs> tepkilere maruz kalıyorlar. Bunun bir tedavisi var mı acaba?
Tedavisi tabii ki var. Şimdi bizim kadın hormonları elbette ay içinde değişiyor döngüyle beraber ama işte bu değişim sırasında bazen şiddetli olarak değişebiliyor. Keskin değişimlere uğruyor ve doyurulmadığında progesteron hormonu tarafından işte bu ataklar başlıyor. Eğer sosyal hayatını bozacak kadar öfke nöbetleri, yeme atakları, yani kadının artık yaşamını idame ettirmesi zorlaşıyorsa, eşiyle partneriyle problemler yaşıyor ise işte orada tedavi olması gerekiyor. Tedavisi de kesinlikle tabii ki de var.
Hocam peki bu tedavi süreci nasıl ilerliyor? Zor bir tedavi yöntemi mi? Nasıl ilerlememiz gerekiyor?
Yani amaç zaten burada doyurulmamış östrojeni doyurmak, bunu karşılamak. Çünkü östrojen çılgın bir hormondur. İşte böyle fazla olduğu zaman saldırabilir, azlığında da başka sıkıntılar olur. Yani varlığı da bir dert, yokluğu da bir dert ama çok kıymetlidir. Hep dengede tutmaya çalışıyoruz. O yüzden bazı hormon tedavilerinin yanı sıra yaşam tarzı değişiklikleri, bazı takviyeler, yani yapılabilecek pek çok şey var. Burada tabii çok kişiye özel bir tedavi. Yani hastanın semptomları ne? Ona yönelik sorunu bulmak, kökeni bulmak. Çünkü burada sadece semptomları yok etmek değil. Neden bunlar oluyor? Sorunu saptadığımızda zaten bu hormonu da dengeye getirdiğimizde pek çok şey kendiliğinden düzeliyor.
Peki hocam ben şimdi bir şeyi çok merak ettim. Muhtemelen takipçi arkadaşlarımız da merak ediyordur. Biz bu takviyeleri aldığımız zaman iştahımız açılacak mı? Kilo alacak mıyız? Cildimiz bozulacak mı? Ne olacak?
En çok bundan korkulur. Bir kere zaten bu tarz hastaların çoğu zaman insülin direnci oluyor. Tam tersi kilo bile verilebiliyor eğer ki kilo sorunu varsa. Yani kilo aldıran değil.
Süper.
Hep böyle korkulur takviyelerden. Tabii ki burada bunlar konuşuluyor. İşte yan etkisi vesaire durumları ama öyle kilo aldıran şeyler değil. Onu rahatlıkla söyleyebilirim.
Evet.
Tam tersi cilde de özellikle antiinflamatuar, antioksidan takviyeler cilde de çok iyi gelir.
Yani bazı semptomlar yaşıyoruz hepimiz. Bunların hepsinin bir çözümü var. Asla delirmiyoruz arkadaşlar. <laughs> Hocamız sağ olsun bizi güzelce bilgilendirdi. Güzelce takviyelerimizi alırsak çözülemeyecek hiçbir sorun yok.
Kesinlikle.